Bugün biz beraber çayır çayır yağ yakıyoruz. Doğru mu söyledim? Bangır bangır kalori yakıyoruz. Ay çok komik ya. Ben bunları yeni öğrendim. Hadi biliyorum yoruldunuz, ben de yoruldum. Ama yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün biz beraber çayır çayır yağ yakıyoruz. Doğru mu söyledim? Çünkü ben bu kelimeleri yeni öğrendim ama siz ne demek biliyorsunuz? Feci kalori yakacağız. Bangır bangır, bunu biliyorum. <laughs> Hazır mıyız? Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz yorulacaksınız. <laughs> Şimdi elli saniye egzersiz yapıyoruz. on saniye dinleniyoruz. O arada ben size bir sonraki hareketi göstereceğim. Hepsi çok kolay gerçekten ama yorucu. <laughs> Şimdi ilk olan şu side kick, tamam mı? Ve bacağınızı gerçekten çok fazla kaldırmaya çalışın. Hazır mıyız? Başlattım. Hadi sol, sağ. İsterseniz ellerinizi yani yumruk atarak da kullanabilirsiniz, tamam mı? Ama şunu istiyorum sizden, gerçekten bu bacağınızı iyice kaldırın. Çünkü o zaman daha çok yoruluyorsunuz. Bacak en büyük kas grubumuz ve gerçekten hemen fark edeceksiniz, böyle nefes nefes kalacaksınız. Neden? Çünkü <laughs> yorucu, tamam mı? Hiç bırakmıyoruz. Bu elli saniye dolduracağız hep beraber. Çünkü kalori yakmak istiyorsunuz, değil mi? Bu yağlar erisin. Hadi az kaldı, devam ediyoruz, tamam mı? Altı hareket arkadaşlar. Bir tanesi bitiyor şu anda. Yaparsınız. Şimdi şunu yapıyoruz. Sumo'ya geliyoruz ve zıplıyoruz. Duydunuz değil mi? Başlıyoruz. Hadi bir. Ve yavaş yavaş iniyorsunuz, çömeliyorsunuz, tamam mı? Kollarınızı da kullanın. Yorucu biliyorum. Ama amacımız da bu. Sonra biraz daha sakin devam edeceğiz. Ama üçüncü de yorucu, hepsi öyle. Çünkü ne dedik? Çayır çayır <laughs> yakıyoruz. Bangır bangır kalori yakıyoruz. Ay çok komik ya. Ben bunları yeni öğrendim. Uh! on üç. Devam arkadaşlar. Harikasınız. yedi. Uh!
Bırakmak yok. Az kaldı. Şimdi curtsy lunge, okay. İyice oturuyorsunuz. Sonra kalkarken tüm ayağa basarak özellikle de topuğa, tamam mı? Şu. Harika. İyice oturun. Huh. Ben de dün bacak çalıştım. Keşke çalışmasaydım diyorum şu an. Huh. Harika. Hadi bırakmıyoruz arkadaşlar. Sonra sumoya döneceksiniz benimle beraber. Sumo iç bacak çok güzel çalıştırır. Hem yağ yakıyorsunuz, hem iç bacak çalışıyorsunuz. Daha neler olsun değil mi? Hadi. sekiz saniye kaldı. Uh. Nefes nefes kalıyoruz. Ah. Şimdi bakın. Sumoya iniyoruz. Bizim e, ayak parmaklarımızı kaldırıyoruz. İndik, kaldırdık, kalktık. Okey. Şu. Küçük küçük, çok etkili, daha çok yanacak bu. İç bacaklarınız. Süper. İki tane kaldı. Onları da halledeceğiz hep beraber. Devam. Uh. Çok güzel. Vallahi gerçekten bacak günün ardından bunu yapmak uh, yorucu. Ama çok kısa. Güzelliği de orada. Hadi az kaldı. Sonra son iki hareketi göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar şu. Kocaman bir adım atıyorsunuz geriye. Sonra çekiyorsunuz, okey? Bacakta değiştireceğiz. Hadi. Hafif kalkıyorsunuz. Çok da değil. Bacaklarınızda hissedeceksiniz. Yanıyor işte. Az kaldı, bacak değiştiriyoruz. Okey. Hadi üç, iki, değiştiriyoruz. Buradayız. Tempolu. Hadi hadi. Ben de saate bakıyorum. Size iyi haber vereyim diye. on beş. Woo!
Çok güzel. Son hareket. Squat'la bitireceğiz, söyleyeyim. Ama bir kick ile beraber kombin edeceğiz. Bitti. Şimdi arkadaşlar ilk hareketle kombin ediyoruz. Tamam mı? Squat, kick, squat, kick. Hadi biliyorum yoruldunuz, ben de yoruldum. Ama yapıyoruz. Az kaldı. Son hareketimiz bu. Asla ve asla bırakmayın. Yazık olur. Okey. Sonra isterseniz yoga hareketler ekleyebilirsiniz. Ya da yürüyüş videosunu yapabilirsiniz. Bir sürü çok güzel videolarım var. Siz de bana yorum yazın. Ben çok motive oluyorum. Orada yazıyorlar işte. Kilo verdim, fitleştim, çok mutluyum diye. Ben de çok seviniyorum. Az kaldı arkadaşlar. Woo! Ve son. Yoruldunuz mu? Bangır bangır, değil mi? Çok öpüyorum sizi. Abone değilsiniz. Hemen, tamam mı? Bekliyorum.